Değerli misafirler, sevgili konuklar, tarihler 10 Şubat 1978'i gösteriyor ve İstanbul'da dünyaya gelen ve tek çocuk olmanın verdiği ayrıcalığı her zaman hisseden bir Türkiye güzelinden bahsediyorum. Ailesinin desteğini hayatının her aşamasında hissetti. Annesi öğretmen, babası aşk kalemiyle yaşayan bir şairdi. Bu güzel kız İstanbul'un yılanlı sokaklarında saklambaç oynarken bilemezdi kimse. O küçük kız yıllar sonra şöhretin bedelini magazin muhabirleriyle köşeye kapmaca oynayacağını. Gerçi o zaman iş dışında yaptığı herhangi bir şeyle gündeme gelmek istemiyordu ama güzeldi, farklıydı, zekiydi, sportmendi ve bunu fark ettiğinde soluğu Haliç Üniversitesi Konservatuvarı tiyatro bölümünde aldı. Ama genç kız için yeterli değildi. Galatasaray Spor Kulübü'nde herkesin parmakla gösterdiği başarılı bir kız Galatasaray'dan Fenerbahçe'ye transfer oldu. Hem de voleybolcu olarak. 5 yıl boyunca profesyonel voleybol hayatını bu genç kız daha farklı kulvarlarda göstermeliydi ve 1994 yılında bir dünya markası olan Vakko defilesine damgasını vurdu. Bir yıl sonra 1995 yılında gerçekleşen Miss Model of the World güzellik yarışmasında ikinci oldu. Bu yarışmada en iyi vücutlu model seçildi. Bir alkışlıyoruz. Ara bir alkış. Bu güzel artık tüm Türkiye, hatta tüm Türkiye'nin tanıdığı ve dünyanın tanıdığı samimi, içten gülüşü, mütevaziliğiyle bizlerin kalbini kazanmıştı. Ama onu aklı zirvedeydi. Ve oyunculuk kariyeri için 1996 yılında belki de kendini oynayacağı yüzme hocası karakteriyle sonradan da 94, bir yıl tamam, sonraki dizilerle de karşımıza çıktı. Bunu Hemşerim, Aynalı Tahir, Zehirli Çiçek gibi diziler Çarkıfeleklerle devam ettirdi ve bu dizilerle yetinmedi. Duayen Ferhan Şensoy'un Gece Ormanda Çok Komik Bir Şey Oldu eserinde de tiyatro eserini sahneye başarıyla koydu. Yüksek bir alkış lütfen. Bitmez, bitmez. O yüzden uzun uzun. İlklere imza atmayı seviyordu. 2003 yılında ilk defa Tuğba Özay Fitness adlı bir VCD yaptı ki bu VCD'yi ben de geçip yapmaya çalıştım. 2 gün belimin ağrısından kalkamadım. Gerçekten çok başarılıydı. O hatalarının hayatın acımasızlığını, bedelini ödemiş. Hatta bunun kitabını yazmış. Kitabının adını da Bedel koymuştu. Sinema filminde rol alan ve genç kadın tarihler arasına geçen sevgili Tuğba Özay'ı bir alkışlayabilir miyiz lütfen? Alkışlarınız Tuğba Özay için ve sevgili Tuğba'yı sahneye davet ediyorum şöyle. Sahneye davet ediyorum tabii ki. Lütfen. Alkışlarınız kesilmiyor. Alkışlarınız sevgili Tuğba Özay için. Nasıl yapacağız? Frikik vermeden.
Bu güzelliğe bu kadar alkışın az olduğunu düşünüyorum ama.
Efendim öncelikle çok teşekkür ediyorum. Harikulade sözlerinizle beni onur ettiniz. Siz de değerli alkışlarınızla. Açıkçası uzun zaman sonra sizlerin karşısında gerçekten kendimi çok heyecanlı hissettim. Bir de utandım da. Yani bir ara korktum hani bitmeyecek gibiydi.
Evet.
Sene 94, 1994 milattan önce. Benim üzerimde emeği olan çok insan var. Benim de emek verdiğim muhakkak ki çok insan vardır ama onlardan bir tanesi aramızda benim çok değerli ustam, üstadım, bu ülkenin yetiştirmiş olduğu ender, başarılı sanatkarlardan ve hepimizin gerçekten podyumdaki babasıydı o. Sevgili Uğurkan Erez'e de çok şey borçluyum. Hocam, iyi ki varsınız. Sizlere çok şey borçluyuz. Çok teşekkür ediyorum. Birbirinden değerli jüri üyeleriyle, siz değerli konuklarla bugün çok güzel bir akşam geçireceğiz. Çok güzel kızlarımız var ve o kızlarımız da şu anda heyecan içerisindeler. Ben de podyuma çıktığım zaman onların heyecanını hissedebiliyorum. O yüzden onlara şöyle bir kocaman bir moral alkışı verelim mi? Ve böylesine tüm dünyayı maalesef ki çemberi içine almış bir salgınla hepimiz mücadele ederken lütfen birbirimizi daha çok sevelim, birbirimize daha çok saygı duyalım. Benim bu süreçte kendime en çok öğrettiğim şey gerçekten sevginin, saygının, hoşgörünün, empatinin çok ama çok kıymetli olduğu ve hepimiz bu dünyaya bir kez geliyoruz. İkinci şansımız yok. O yüzden lütfen sağlığınıza, sevdiklerinize çok ama çok dikkat edin. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz ve tekrardan harikasın. Çok teşekkür ediyorum.
Yüksek alkışlarınız Tuğba Özay için. Çok teşekkür ederiz sevgili Tuğba. Burada Tuğba'nın da bende yeri çok özeldir. Radyo programcılığına ilk başladığım yıllarda ünlülerden ilk röportajımı sevgili Tuğba ile yapmıştım. Biraz önce kuliste de fotoğrafımızı baktık. Benim tam genç kızlık hallerim böyle daha yeni yeni. Sevgili Tuğba, zarafetinden hiçbir şey kaybetmemişsin.